Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üst koridorda Darius oynuyorum. Ghost girdim, yenilmez girdim. Karşıda Aatrox var. O da yenilmez girmiş. İkinci yazım girmiş. Ürünler ekranda gözüküyor şu an. Şöyle jungle'a yardım ettikten sonra lane'e gideceğim. Şöyle şu farmları almamasını sağlayacağım önce. Diğer minyon dalgası gelecek ama. Şöyle almasını sağlayacağım. Almamasını sağlayacağım. Şöyle yavaş yavaş vuracağım. beş kanama yapıp bir tane daha vuralım. Gayet güzel. O hasar ona yeter. Şöyle E olsaydı aslında kesmiştim de. Şimdi dalacağım ama üç level doldu. Tutturamadık. Şöyle bir can aldım. Çekemedim yine. İyi burada. Şöyle güzel bir hasar verdim. Aatrox'ta bir sıkıntı var galiba.
Pingi falan çıkmış olabilir. Şöyle lane'i iteceğim. Lane'i itemiyorum ki. Manam yok ki ya. Aslında şu an base atmam lazım da. Bakacağız. Hatta base atayım ben. Şu an adam çünkü altı aldıktan sonra direkt girecek bana. Şimdi altı olur o. Ben şöyle direkt ayakkabıyı bitireceğim. Güzel. Bir tane de pot alacağım. Aslında şurası totemsizse gayet güzel. Çok güzel. Güzel. Lulu'nun da flash'ını aldık. Ben lane'e döneyim. Base atıyorum şimdi. Şöyle Karabalta'nın sekiz yüzlük iteminden alalım. Güzel. Şöyle daldım. Öldü. Çok güzel. Okey, tek alacakmış o. İkinci olarak E fullleyeceğim. İlk W fullüyoruz. Şöyle Aatrox gelirse bir daha kesmeyi deneyeceğim.
Flashladım. Yok aslında, yok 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 yok, girme. Manam yok ki benim. Gel gel. Aslında kaçardı da. Neyse. Güzel itemlerimizi aldık. Bir tane daha pot alacağım. Aatrox geldiği gibi gireceğim. Öldü galiba. Gayet güzel. Öldü. Şöyle kulenin şeyini alalım. Barikatını. Şöyle Aatrox bir daha gelecek. Dalacağım burada. Böyle kesemedik galiba. Hı. Tüh be. Q tutsa ölmüştü de V geliyor. Base atmam lazım burada. Hatta şöyle pusabilirim. Lane'in sonuna kadar itecek diye düşünüyorum. Bakalım gelecek mi? Gelmezse base atacağım. Gelmiyor galiba. Aynen. Karabaltamız bitti. Şimdi Sterak alacağım. Şöyle bir tane can aldım. İki tane de pot aldım. Lane'e gidiyorum. Şöyle bir yandan kuleye vuracağım. Bir yandan da Aatrox gelirken ona da alacağım. Hatta kuleye aldım. Gerek kalmadı. Gayet güzel. Şuradan rakip ormanı alacağım. Biraz rahatsız edelim. Blue çıktı.
Çok güzel, Blue'yu aldım. Şurada pusu kuracağım. Geçecek mi buradan? Yok, geçmiyor. Bu ay belki bize gelebilir ya. Şöyle scuttle'ı alacağım ben. Aatrox şuradan geçiyor. Şöyle bir T F olursa geleceğim oraya da. Gayet güzel. Aa, ultimi yine atamadım galiba. Şuradan atlayacağım ama. Çok güzel oldu. Şuradan mid lane'i itelim. Ben şuradan atlayabilirim aslında da gerek yok. Top lane'i iteyim ben buradan. Şöyle kurbağayı da alayım. F F verdiler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.